Arkadaşlar selamlar. Yepyeni bir videoda da karşınızdayım. Bu videoda 13 Eylül 2022 tarihinde açıklanan sosyal konut başvurusunun nasıl yapılabileceğini sizlere aktarmaya çalışacağım. Videoya başlamadan önce aşağıda çıkan butonlardan lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden iyi seyirler. Bu videoyu çok kısa tutacağım arkadaşlar. Hızlıca başvurunun nasıl yapılabileceğini göstereceğim. Daha sonraki süreçte ise yapmış olduğumuz tüm aşamaların detaylı şekilde anlatımını yapıyor olacağım. Öncelikle şu an videoyu 14 Eylül gece 12.25 geçe çekiyorum arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar E-Devlet'e giriş yapıyoruz ve buradaki duyurular bölümünde gördüğünüz gibi TOKİ sosyal konut başvurularının 31 Ekim 2022 tarihine kadar yapılabileceği ile alakalı duyuru paylaşıldı. Ve buna başvuru yapmak için bu içeriye giriyoruz ve karşımıza böyle bir uyarı çıkıyor. Bu ekranın çıkmasının nedeni arkadaşlar başvuruda yaşanabilecek yoğunluğu en aza indirgemek. Burada görmüş olduğunuz gibi TC'nizin son rakamlarına göre günlerin bölerek bize başvuru tarihleri oluşturmuşlar. Ancak 19 Eylül'den sonra bütün herkes hiçbir TC kimlik numarası ayrımı yapılmaksızın başvurularını yapabilecekler. Benim de TC kimliğimin son rakamı sıfırla bitmediği için şu an için başvuru yapamıyorum. Diğer tarihlerde yapıyor olacağım. Ancak ben yine bu videoda sizlere başvuru aşamasını şu an gösteriyor olacağım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi eğer ki ilk zamanda hemen başvuru yapmak istiyorsanız ve TC kimliğinizin son rakamı bu tarihlere denk geliyorsa görmüş olduğunuz ekran açılıyor arkadaşlar. Burada bize bir başvuru formu gösteriyor. Burada yapacağımız işlemin detayını aktarıyor ve alt bölümde de devam et butonu bulunuyor. Buradan devam et butonuna basarak ilerliyorsunuz. Ancak şu an tabii ki artık yoğunluk başladığından dolayı şu an sistem çalışmıyor. Dediğim gibi başvuruları tamamlama aşamasında tekrar detaylı video çekiyor olacağım. Bu şekilde başvurularımızı tamamlayabileceğiz. İnşallah herkes için hayırlısı olur. İnşallah herkes gönlündeki eve sahip olabilir diyerekten videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Daha detaylı videolarla tekrar karşınızda olacağım. Sorularınız varsa yorumlar kısmında sorularınızı sorabilirsiniz. Aşağıda çıkan butonlardan lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.